Afiyet olsun. Sana da vereyim mi balık ister misin? Yok yok hiç koyma balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim. Hayır anne balık seviyorum balık yiyeceğim. Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok Yok şekerim hiç koyma. En sevmediğim meyve. Hayır ırız. anne en sevdiğim meyve greyfurt içeceğim. Aa, aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz yapıyoruz hiç yemiyorsun. Ha, ben keneviz istiyorum mesela keneviz yok. <laughs> Sallama oğlum. keneviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsam ben içerim bana getir oldu. Anlamadım ben de. <laughs> Bir liranız var mı? Ne oldu ne yapacaksın bir lirayı? Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın? Oğlum aptal aptal hareketler yapma. <laughs> ha Sıraya. Abdül Halak. Alo. Ne? Çocuk esirgeme mu? Evet bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktır. Sen gel yavrum. Yavrum bir seni dilendiriyor musun? Kaldırıp Bir saniye, bir saniye. Uzak çocuktan. Çekil gel yavrum sen şöyle.